Adliye çalışanlarıyla, yani hakim, savcı, mübaşir, avukat, bunlarla yapılan bir araştırmada o, e, adliye çalışanları bile Türkiye'deki hukuka güvenmiyor. Yani sizin de başınıza böyle bir şey geldiğinde ne olabilir dediğimde güvenmiyor. İnsanlar güvenmiyorlar. Ve e, ben bu e, ekonomik kriz kelim, e, cümlesine katılmıyorum. Artık bu krizin ötesine geçmiş bir buhran hali.
Evet.
Bir evet. buhran halindeyiz. Buhranlarda e, yani yakın tarihimizdeki yaşanan buhranlarda e, Türkiye'de de yaşandı ama e, çeşitli ülkelerde e, o zaman işte hukuk vesaire hiçbir şey ortada e, bulunmadığı için, yarınla ilgili e, herhangi bir beklenti doğmadığı için işte gencecik çocuklarımız çetelere e, tarafından e, kullanılıyor. İşte ne? Yeni bir e, yani bir de sevimli isimler, çizgi film isimleri kullanıyorlar bu çeteler.
Maalesef. Maalesef.
Yani çekici falan böyle isimler kullanıyorlar. İşte son bir çete, yani e, kaç bin tane suç işlemişler. E, üç yüz kişi tutuklu, işte yok kaç bin sayfalık iddianame vesaire, arananlar, cinayetler, e, taraması, bilmem neyse bir sürü şey. Ve genç yaşta işte bu çocukların yarınla ilgili biraz evvel Uğur Bey e, önemli bir konunun altını çizdi. yedi yaşında oğlum var, yirmi sene sonra e, ev ve araba alamayacağından eminim diyor. Ya bizim de aynı şekilde. E, bizim de, yani benim çocuklarım tabii biraz büyüdüler ama e, yani ev ve araba e, eskiden yani e, bir hayaldi değil mi? Bir ailede iki kişi çalışıyorsa işte e, üç sene sonra bir ev alalım.
Evet.
Hadi taksitle de bir araba.
Valla benim babam memurdu. Memurdu Yavuz Bey. Ee, memur maaşıyla ev aldı. Biz daha çok küçüktük yani ben hayal meyal hatırlıyorum.
Evet.
Onun da taksitlerini ödeyebildi. Ama şimdi mümkün değil.
Yani sadece
Düşünsenize bir memur maaşıyla bırakın ev almayı, adam evine ekmeğini zor götürüyor.
Önceden emekli ikramiyesiyle ev alınıyordu.
evet.
Benim babam da emekli ikramiyesiyle ev almıştı yani.
Evet. Evet.
Evet, evet. Yani e, benim rahmetli babam inşaat müteahhitiydi, bilirim. Şöyle e, bir emekli olduğunda e, bir devlet memuru o emekli maaşıyla bir daire satın alabiliyor. Üzerine bir de araba alıyordu. Hatta e, hatta şuna da tanığım çocukluğumdan beri, bir de e, yazlık için kooperatife yazılıyor.
Ya.
Evet, kooperatifler biraz uzun sürer vesaire ama sonuçta bir de yazlık sahibi oluyorlardı.
Evet, evet.
Şimdi Yani şimdi
Ya emekli olunca böyle bir hayal vardı. Hadi emekli ol da şunu şunu alalım gibi bir hayal vardı eskiden ya.
evet, e, emekliler, yani benim de e, arkadaş, benim de bir dönem fantazimdi. E, ya emekli olunca e, bir Ege e, sahilinde bir kasabaya yerleşip roman yazayım falan diyordum.
Ya.
Şimdi düşünüyorum da yani e, gideceksiniz bir ev kiralayacaksınız hem de emekli maaşıyla. E, bulamazsınız böyle bir ev bile kiralayamazsınız yani. E, belki e, çadırla madırla mı idare edeceğiz? Bu da mümkün değil. Dolayısıyla bir buhran yaşıyor bu ülke. Sadece ekonomik değil, ahlaki bir buhran da var. Bakın, ahlakinin altını çiziyorum.
Tabii.
E, ya bu televizyonlarda e, tabii ki Meltem T V'yi e, tabii ki tenzih ediyorum. Ya e, çok seyredilen programlar ne biliyor musunuz? Ya o kadın programlarında köylerde, kenar mahallelerde kim kiminle nasıl aldatmış, kim vesaire, o kadar korkunç şeyler ki.
Kesinlikle.
Biz yani e, bunları bundan yirmi yıl önce böyle şeyler yoktu. Emin olun yok.
Yoktu, evet. Müthiş bir yozlaşma var.
Yani e, hani e, büyük bir düşünürümüz diyor ki e, bütün renkler yarışa girip e, birinciliği e, şey almışlar. Gri. Bu kadar grileştik mi ya? Yani bence gri'nin ötesinde siyahlaşmaya başladı. Aile kavramları o. Yani Sayın Cumhurbaşkanı işte aileden bahsediyor. Aile yılı, emekli yılı vesaire diyor ama üç çocuk yapın diyor. Yani çoluğunu çocuğunu bırakıp gidiyor internette tanıştığı kişiyle.
Korkunç korkunç
Yani korkunç bir ahlaki yozlaşma da var. Ve bu kendilerini e, dindar e, olarak e, lanse eden bir e, iktidarın döneminde bunlara rastlıyor. Çocuklarımız, gencecik çocuklarımız, bakın üç milyon öğrenci okulunu bırakmış. Hani e, ya Pıtrak gibi yüz yetmiş, yanılmıyorsam yüz elli taneden fazla üniversite kurmuşlar. Üniversitelerde hoca yok. E, bu yani genç çocuklar okullarını bırakmışlar, üniversiteyi bırakmışlar, liseyi bırakmışlar. Düşünebiliyor musun? Liseyi ki zorunlu eğitim var yani güya. Zorunlu eğitime rağmen okuluna gidemeyen bir sürü öğrencimiz var. Milyonları buluyor bunlar. Ve hala e, bugün de işte yirmi bin lira verdik. E, Allah devlete zeval vermesin.
gibi.
Bir de yani dalga geçer gibi. Yani bin elli lirada lütfetmişler. Ya bin, şimdi e, bu, bunlar çok dindar ya, bana göre dinbazlar. E, Diyanet İşleri e, Başkanlığı her yıl böyle Ramazan ayında şey, e, fitre miktarı ve işte bedel miktarını, işte bir öğün yemek miktarını falan açıklar ya.
E şimdi e, önümüzdeki işte e, ayın sonunda Ramazan başlayacak. E, yani e, TÜİK rakamlarına göre mi açıklayacaklar bilmiyorum ama bir öğün yemek, yani bir insanın, e, normal bir insanın, lüks olarak da söylemiyorum, bir öğün yemek e, yediği vakit işte iki öğünlük bir para e, verdiler bunu. İki öğün ya. İki öğün bin elli lira. Ve bunu e, bir de şey diyor, nankörlük yapıyormuşuz. Ya ne demek nankörlük yapıyormuşuz ya?
Evet.
Ya bakın ben e, aynı zamanda emekli olduğum için bu bayramlarda verilen e, lale şeyi var, ikramiyeler var ya, bin lirayla başlamıştı. Yemin ediyorum o ilk başladığımda bin liraya kurban ke- alıp kesiyorduk yani. Kurban alıp kesiyorduk. Şimdi üç lira yaptılar.
Şimdi iki kişi anca yemek yiyor herhalde dışarıda.
Evet.
Dışarıda.
Şimdi yani üç bin lira yaptılar. Şimdi kurbanın bir kolunu alamazsınız. Zaten etin kilosu kaç lira oldu? E, bütün bunlar bir de rol model. Yani evet, gençlerimizin rol modeli yok. Çok doğru. Yani rol model şimdi e, işte futbolcular vardı. Fut, e, işte efendim bir takım oyuncular, e, işte tiyatrocular, sanatçılar vesaire. O bile kalmadı. Çocukların umudu yok. Yani futbolcu olmak isteyen bir çocuk, e, yani koskoca takımlarımızda üç büyük kulüp, ilk on birinde sekiz tane dokuz tane yabancı futbolcu var yani. Çocuklarımız artık futbolcu olma hayali bile kuramıyorlar. E, bir, bir de şeyi de e, yok yani. Bir, e, şu anda sokağa çıkıp sorsanız kaç tane bakanın ismini e, biliyordur vatandaşımız? Belki Mehmet Şimşek'e en çok ona sitem ettikleri için e, belki sitem kelimesini ısrarla söylüyorum. Belki Mehmet
Hayatlarını en çok o etkilediği için belki onu, onu biliyordur.
Yani başka bakanların isimlerini biliyorlar mı? Ya Genelkurmay Başkanı'nın ismini bilmiyor insanlarımız. Geçenlerde bir bas, e, ya Gazeteciler Cemiyeti'nde sohbet ediyorum Ankara'da. Konu açıldı, Genelkurmay Başkanı'nın adı neydi ya dedim.
Ama dediğiniz gibi gazeteciler de artık bilmiyor.
Ya,
Eskiden bütün şeyi bilirdik böyle tıkır tıkır haberlerde okurken.
evet. Çünkü, çünkü bir duruşları var.
Şimdi hiç kimsenin bir şeyi yok ki, bir titri var ama o arkasındaki yükümlülüğü yok.
Değil mi? Bir duruşları var.
Tek kişi var.
Evet. Yani e, Cumhuriyet Bloku e, Kelime şey cümlesine bayıldım. E, gerçekten Uğur Bey yeniden diyorum.
Sayın Poyraz'ın. Evet.
Gerçekten bayıldım. Yani şu anda Cumhur yani e, yüzüncü yılını geçtik. E, Cumhuriyet'in birikimlerinin tam, neredeyse tamamını sattılar. Ama o satışlardan hala şey yok. Bir kuruş ortada para yok. Yenisini de ortaya koymadılar. Şimdi de değerlerini, o Cumhuriyet'in değerlerini ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. O yüzden e, evet, Cumhuriyet bloku bence doğru bir e, tanımlama.
Maalesef.
E, milliyetçi blok, yani milliyetçi cephe e, dönemlerini yaşadı bu ülke. Milliyetçilik sadece sadece milliyetçilikle olmaz. Bunun yanında işte laiklik olacak, devletçilik olacak, halkçılık olacak ki e, yani kısaca cumhuriyet olmazsa milliyetçilik de olmaz yani. Bu yüzden e, Cumhuriyet bloku, cumhuriyetçilik e, tanımlamasına bayıldım. Teşekkür ediyorum Uğur Poyraz'ı da.